Evet, CryptoKing ailesi hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Umarım iyisinizdir. 2024'ün yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Bugün ayın 28'i. Dolayısıyla burada birkaç günümüz kaldı. 2024 nasıl geçiyor? Planlarınız nedir? Yılbaşında kimler nerede arkadaşlar? Bir chat kısmında yazın bakalım kimler eğleniyor? Yoksa yine grafik başında mıyız? Bir görmek istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz bu arada. Aslan burada. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam Aslan. Ömer burada. İyi yayınlar kral demiş. Kadir hoş geldin. Zafer burada. Zafer hoş geldin. Hayati. Sezgin burada. Veysi burada. Serkan, Yeliz. Kamil grafikler içimize işledi demiş. <laughs> Eyvallah. Kadir grafik başındayız hocam. Boğa bitsin direkt tatile demiş. Türker burada, iyi yayınlar hocam demiş. Merhaba, hoş geldiniz. Eyvallah Aslan. Yiğit Osman burada. Şimdi sevgili arkadaşlar. Hüseyin demiş ki kral harika, BGB 140x kârdayım. Keyif takılısı süper Hüseyin. Tebrik ederim. Kar almayı unutma. Çünkü biliyorsunuz kar almadıktan sonra arkadaşlar o sadece screenshot olarak kalır. Önemli olan cebe girmesi, evinize götürmeniz o parayı. Şimdi sevgili arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi hızlı bir update yapıyor olacağım. Piyasa şu anda nerede? Nasıl bir fiyat hareketliği beklemek gerekir? Kısa, orta ve uzun vade bunları konuşacağız. Bunun arkasından mevcut durum içerisinde birkaç tane altcoin'e bakıp sonrasında da özel canlı yayına geçiyor olacağım. Özel canlı yayında bugün Satoshi Nakamoto grubuyla beraber detaylı analiz yapıyor olacağız. Perde arkasını konuşacağız. Dolayısıyla Satoshi Nakamoto grubuna gelmek istiyorsanız videonun altında katıl kısmı var. Katıl butonuna tıklayarak Satoshi Nakamoto grubunu seçebilirsiniz. Burada birçok farklı güzel analiz çalışması, detaylı makroekonomik görünümler, paylaşımlar yapıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu gruba katılmak istiyorsanız dediğim gibi yorumlar kısmında link mevcut. Videonun altında buna tıklayarak bu akşam Satoshi Nakamoto grubuna hepinizi bekliyorum. Şimdi hemen hızlıca geçelim.
Tekrardan hoş geldiniz. X üzerinden paylaşımımızı yapalım canlı yayının başladığıyla ilgili. Eğer ilk defa izliyorsanız arkadaşlar, piyasanın bir adım önünde olabilmek adına bu boğa süreci içerisinde kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan bir tanesi CryptoKing ailesine, kanalına abone olmak, yine aynı şekilde bildirim zilini açmak. Zafer kesene bereket. Teşekkür ederim. Yine bunun arkasından X üzerinden de beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü burada birçok farklı analiz arkadaşlar X üzerinden paylaşıyorum. En son biliyorsunuz sizlerle beraber burada 26 Aralık tarihinde boğa döngüleri içerisinde, daha doğrusu bütün döngüler içerisinde Bitcoin fiyat hareketinde tam olarak neredeyiz, makro çerçeve nedir bunu paylaşmıştım. Yine bunun arkasından altcoin'lerle ilgili detaylı bir analiz çalışması paylaşmıştım. Burada canlı yayınlarda paylaştım. Ancak burada X üzerinden de daha detaylı bir şekilde kıra kıra sebeplerle beraber altcoin'lerde 2025 yılı içerisinde ne beklemek gerekir, bunların her bir tanesini paylaştım. Dolayısıyla X üzerinden takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Şimdi sevgili arkadaşlar, hemen yayına geçiyor olacağım. Şimdi ilk etapta Bitcoin'e bir bakalım, Bitcoin'i konuşalım. Mevcut durum içerisinde arkadaşlar çok da fazla değişen herhangi bir şey olmadığını söyleyebilirim. 94.650 dolar civarlarında bir fiyat hareketle karşı karşıyayız. Burada en son hatırlarsanız yayınlarda neyi konuşmuştuk? Bir Dead Cat Bounce senaryosu masada olabilir diye sizlerle beraber paylaşmıştım. Bunun arkasından Bitcoin tarafında her defasında her bir yükseliş aslına bakarsanız aşağı yönlü yeni bir tetiklemenin eşiğinden ilerledi. Dolayısıyla şu anda mevcut durum içerisinde 92.000 dolar seviyesi arkadaşlar bizim için önemli bir destek seviyesi. Bakın burada birkaç defadır ürün her defasında buradaki alana değip sonrasında destek bulup yukarı yönlü fiyat hareketli yapsa da bir türlü bunu sürdürülebilir olarak gerçekleştiremedik. Şimdi burada neyi konuşmuştuk? Yukarı yönlü arkadaşlar 102.300 102.350 dolar seviyesi kırılana kadar buradaki bütün fiyat hareketlilikleri yukarı yönlü tamamen fake olduğunu düşünüyorum. Görüşüm halen aynı. İstemiş olduğumuz durum buradaki 102.350 dolar seviyesi üzerine temiz bir günlük kapanışı yapmak ki bunun arkasından evet düzeltme gerçek anlamda bitmiştir deyip yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam edebilmesi durumun olması için. Aksi durumda arkadaşlar burada kısa vade içerisinde biraz daha düzeltmenin, biraz daha süründürme hareketinin devam edeceğini önceki yayınlarda paylaşmıştım. Dolayısıyla buradaki beklentim paralel. Bu tamamen kısa vade için. Uzun vade için gittiğimiz yolu X üzerinden de paylaştım. Dün canlı yayında da burada detaylı bir şekilde ilgili yıllara göre 4 tane kategori oluşturmuştuk. Bu kategorilerden bir tanesi arkadaşlar yeşil olan alanlarda. Bu neydi? Halving yılını takip eden yıl, boğanın ikinci dalgası ve aynı zamanda tepe noktasının oluştuğu yıldır. Sarı olan alanlar halving yılı, boğa sürecinin birinci bacağıydı. Turuncu olan alanlar halving yılı öncesi yıl, yani optimal alım zamanı, tam olarak dipten çıkıp yukarı yönlü makro düşüş trendinin kırıldığı dönem olarak adlandırmıştık burayı. Bunun arkasından da dip yılı, yani ayı piyasası olarak adlandırdığımız alanlar ise kırmızıydı. Bunu bütün Bitcoin döngüleri içerisinde nokta atışı olarak birebir çalıştığını dünkü yayında da anlattım. Dolayısıyla bundan sonraki süreç içerisinde verilere baktığımızda aslında 2025'in nasıl bir yıl olacağıyla ilgili biraz daha net bir görünüm bu verilerin sağladığını düşünüyorum açıkçası. %100 tutacak diye bir şey söz konusu değil. Çünkü bu bir fiyat modellemesi, yani forecast'tir arkadaşlar. Ve buradaki forecast'ler hiçbir zaman hiçbir forecast veya herhangi bir pattern %100 çalışacak diye bir şey söz konusu değil. Bakın bunu unutmayın. Burada tamamen veriler üzerinden önümüzde oluşabilecek olan fiyat modellemelerini sizlerle beraber görüşlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi tekrar kısa vadeye dönecek olursak arkadaşlar, şu anda mevcut durum içerisinde baktığınızda şöyle bir grafik paylaşacağım sizlerle beraber. Sağ tarafa formasyonu koydum. Formasyon ismi arkadaşlar Right Angle Broadening Wedge formasyonu olarak geçer. Burada neyi görürsünüz? Alt tarafta arkadaşlar destek seviyesi, üst tarafta ise direnç noktaları mevcuttur. Formasyon tıpkı simetrik üçgen gibi iki yönlü çalışır. Üst band ve alt band seviyesinin kırılmasına göre şekillendirir. Burada mevcut durum içerisine baktığınızda aslında alt band tarafında arkadaşlar burada neyi görüyorsunuz? 92.000 dolar seviyesi bizim için destek olarak çalışmakta olan ana seviyelerden bir tanesi olduğunu görmektesiniz mevcut durumda ki buradaki sağ tarafta koymuş olduğum formasyonda da alt bandı temsil ediyor olacak. Bunun arkasından yukarı yönlü fiyat hareketinde ise burada neyi görüyorsunuz? Formasyonda arkadaşlar higher high şekillendiren bir yapımız mevcut. Üst bantta bizim için direnç noktası olarak çalışan ana seviyelerden bir tanesi. Bakın her defasında üst band üzerinde her ne kadar high high çiziyor olsak da üst band bizim için her defasında direnç noktası olarak çalışıyor ki burada en son hatırlarsanız 108.500 dolardan sonra aşağı yönlü alt bantların tekrardan test edilmesi masadaydı. Alt bantlar ise bizim için destek olarak çalışmakta. Şimdi burası niye önemli? Çünkü mevcut piyasa içerisinde arkadaşlar şuradaki band aralığı özellikle şu an içerisinde piyasaların kapalı olduğu, yine bunun arkasından tatili olduğu dönemlerde Burada volüm çok düşük. Dolayısıyla biraz daha volatilitenin yüksek olduğu range aralığı içerisindeyiz. Bunu çok net bir şekilde Bitcoin'deki Luna Park hareketliliğinden yine aynı şekilde altcoin'lerden de görebilmektesiniz diye düşünüyorum. Burada önemli olan iki tane nokta var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi alt tarafta 92.000 dolar seviyesi. Yani burada 92.000 dolar seviyesinin kırılması demek Bitcoin fiyat hareketine aşağı yönlü buradaki 87.000 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli masa olacağı anlamına geliyor olacak. Yukarı yönlü bir fiyat hareketinde ise yine sizlerle beraber paylaşmış olduğum üzere bir dead cat bounce senaryosu yaşanmaması adına 102.350 dolar seviyesi, yani buradaki bant aralığında fiyatın mutlaka bir günlük kapanış göstermesi gerekir ki arkadaşlar buradaki aşağı yönlü fiyat hareketindeki kırılımın gelebilmesi adına, yukarı yönlü daha da sert hareketlik uygulayabilmek adına ise buradaki tepe noktası olan 108.500 dolar seviyesinin üzerine, yani higher high hareketlilik koymamız gerekir ki fiyat hareketliliğinin devam edebilmesi adına kısa vade içerisinde. Burada özellikle dünkü paylaştığım analizde de arkadaşlar neyi söylemiştik? Orta uzun vade içerisinde Bitcoin tarafında 2025 yılı ve altcoin'ler için en sert fiyat hareketliliklerin yaşanacağı dönem olacağını düşünüyorum. Düşüncem hala aynı yönde. Dolayısıyla mevcut yapı içerisindeki düşüşler aslına bakarsanız fırsat olarak değerlendirilmesi gereken alanlardır. Birinci alanlarda biliyorsunuz sizlerle beraber buradaki 92.000 dolar seviyelerindeki majör düşüşlerde fırsat seviyelerini paylaşmıştım birçok farklı isimde. Bunun arkasından beklemiş olduğumuz durum ise buradaki 87.000 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketinin gelmesi durumunda sıradaki ekleme noktaları olacağını net bir şekilde söyleyebilirim, en azından benim için. Dolayısıyla dediğim kısa vadede sıkıntı olacak herhangi bir şey yok. Beklemiş olduğum fiyat hareketli özellikle buradaki 92.000 dolar seviyesinin kaybedilmesi durumunda benzer bir patern izliyor olacağız. Bu paternin de arkadaşlar benzerliğini şurada paylaşmıştım sizlerle beraber. 2023 yılı içerisinde çok yakın buna benzer bir yapı görmüştük. Üst band kırılımları gelmişti. Uzunca bir yaklaşık olarak 212 günlük bir akümülasyon süreci vardı bundan öncesinde. Sonrasında ETF haberleriyle beraber, spot ETF haberleriyle beraber yukarı yönlü bir trend fiyat hareketli yaşamıştık. Spot ETF'lerin canlıya alınmasıyla beraber buradaki hareket hızlandı. Bunun arkasından sert bir satış 38.800 dolar seviyesi yaşanmıştı hatırlarsanız. Sonrasında ise yukarı yönlü asıl patlama hareketinin yaşandığını görmüştük. Dolayısıyla burada mevcut yapının benzer bir yapı olduğunu düşünüyorum.
Burada Ocak ayı itibariyle birçok farklı gelişme olacak. Trump koltuğa oturuyor olacak 20 Ocak tarihi itibariyle. Trump'ın şimdiye kadar kripto para piyasası ile ilgili söylediklerini burada birçok defa konuştuk. Bunun makro çerçevede ne kadar önemli olduğunu, yani tamamen kripto düşman bir yapıdan tamamen kripto dostu bir kabinenin masada olacağını ve bunun getirebilecek olan avantajları birçok defa konuştuk. Bunun arkası sıra şu andaki mevcut fiyat hareketini düzeltmenin aslına bakarsanız biraz daha ETF'ler için müşteri toplamak adına biraz daha indirim olduğunu söyleyebilirim. Yani müşterilere 100 bin dolar altında bir Bitcoin sunmak için yapıldığını düşünüyorum. Bunu niye düşünüyorum? Çünkü Ocak tarihi arkadaşlar Spot Bitcoin ETF'ler tarafındaki yıl dönümü olacak. Ve bu yıl dönümü içerisinde BlackRock, Bitwise, Ark Invest birçok farklı yatırım şirketi Bitcoin Spot ETF'nin yıllık performansını paylaşacak ve bu yıllık performansa baktığınızda yeni müşteriler için ağız sulandırıcı bir indirimin de masada olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki 15-20 günlük süreç biraz daha piyasanın volatilite içerisinde olacağı bir dönem olacak. Dolayısıyla koltuklarınıza rahat bir şekilde oturup buradaki şovun tadını çıkartın. Benim burada yapmış olduğum strateji neydi? Buradaki düşüşlerde piyasanın kıpkırmızı olduğu dönemlerde arkadaşlar burada 92 bin dolar seviyelerinde birçok farklı üründe ekleme bölgelerini paylaştım. Kendi stratejimi paylaştım. Burada aşağı yönlü bir fiyat hareketliliği daha gelirse tekrardan portföyümde kalan %15'lik kısmın bir %5'lik kısmını daha içeri enjekte etmeyi düşünüyorum. 2023'ten bu yana ürün topluyoruz. Bunu birçok defa konuştuk, anlattık. Dolayısıyla şu anda biraz daha rahat olmamın perde arkasında bu yattığını söyleyebilirim. Yani ürün buradan 87 bin dolar seviyesine gelmese bile arkadaşlar şu anda zaten hali hazırda sadece %15'lik bir nakitteyim. Tamamen piyasa içerisindeyim. Dolayısıyla o da buradan hiçbir şekilde aşağı fiyat hareketli gelmedi. Kaldığımız yerden devam ettik. Benim için çok da güzel bir fiyat hareketli olacağını söyleyebilirim. Bu aynı şey CryptoKing ailesi için de olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada her düşüşte arkadaşlar 2023'ten bu yana bütün alanları defalarca sizlerle beraber konuştuk. Şimdi bunun arkasından dominans seviyesine baktığınızda sevgili arkadaşlar, dominansta burada neyi görüyorsunuz? Yukarı yönü buradaki Rising Wedge formasyonunun alt bandına kadar bir fiyat hareketli yaşadık. İçeri girmeye çalıştı. Burada yaklaşık olarak 59.89 seviyesine kadar bir hareketlilik geldi. Sonrasında bu hafta itibariyle tekrardan aşağı yönlü bir fiyat hareketli olduğunu görmektesiniz. Bu açıkçası görmek istediğimiz hareketliklerden bir tanesi.
Özellikle arkadaşlar burada lower low çizebilirsek, yani buradaki 54.38 seviyesinin kırmaya başarabilirsek altcoin'lerde çok daha sert fiyat hareketliliklerin masada olacağını düşünüyorum. Ve bunu takvim olarak baktığınızda çok da uzakta değiliz. Çünkü bakın burada Bitcoin dominans seviyesine baktığınızda genellikle burada neyi görüyorsunuz arkadaşlar? Halving yıllarına dominans seviyesinin peak yaptı. Yine bunun arkasına bak 2016 benzer durum. Bitcoin dominansı tepe seviyesi, Bitcoin şovunu gerçekleştirmesiyle beraber 2017 yılı itibariyle arkadaşlar dominansın dip yaptığını görüyorsunuz ki bu altcoin'ler için pozitif. Yine burada benzer bir durum, 2020 dönemi halving dönemiydi. Bitcoin dominansının 72.15 seviyesine tepe yaptığını görüyorsunuz. Bunun arkasından aşağı yönlü 2021 yılı itibariyle dominans çakılmıştı ki burada altcoin'lerde devasa fiyat hareketliliği görmüştük. Benzer durum şu an neredeyiz? 2020 halving yılı. Bitcoin dominansı tepe seviyesine kadar ulaştı. Yine bununla beraber bearish bir formasyon. Rising Wedge yaklaşık olarak %64 oranında aşağı yönlü kırılmasıyla sonuçlanır. Burada kırılımı gördük. Bunun arkasından şu andaki fiyat hareketinin retest olduğunu söylemiştim öncesinde de. Bunun arkasından aşağı yönlü fiyat hareketinin salmasını beklerim. 2025 tarihi itibariyle özellikle birinci çeyrek içerisinde buradaki aşağı yönlü dominans kanamasını göreceğimizi düşünüyorum. Burada görüşüm halen aynı. Dolayısıyla gerek Ethereum gerekse altcoin'ler için güzel fiyat hareketlilikleri yaşanacak olan senelerden bir tanesi olacak. Total 3'e bakalım. Total 3'te arkadaşlar mevcut durumda buradaki 826 milyar dolar seviyesi önemli bir destek. Bu alanın hiçbir şekilde kaybedilmemesi lazım altcoin'ler tarafında. Olası Bitcoin tarafındaki 92 bin dolar seviyesinin kaybı durumda, yani 87 bin dolar seviyesi ne kadar bir fiyat hareketliği görürsek açıkçası benim görüşüm maksimum buradaki 826 dolar seviyesine kadar bir retest yapıp bunun arkasından yukarı yönlü kaldığımız yerden devam edeceğimizi düşünüyorum. Burada asıl oyun az önce göstermiş olduğumuz yer dominans alanının kırılmasıyla beraber gerçekleşiyor olacak ve bununla beraber tetiklenecek bir diğer ana unsur bir önceki tepe olan 1.14 trilyon dolar seviyesinin kırılması. Bu bizim için önemli çünkü bu alanın kırılmasıyla beraber arkadaşlar fiyatta price discovery dediğimiz, yani fiyat keşfine gitmeye başladığı dönem olacak. Bu altcoin'ler için gerçek anlamda sert hareketliklerin yaşandığı, benim burada patlamış mısır etkisi olarak anlattığım dönemler. Burada özellikle bir önceki tepenin kırılması niye önemli? Çünkü bakın benzer durumları birçok farklı defa yaşadık. Bakın 2017-2018 tepesi, asıl 2020-2021 dönemindeki rally nerede başlamıştı arkadaşlar? Total 3 tarafında bir önceki tepenin haftalıkta kırılmasıyla beraber yukarı çok sert fiyat hareketlilikleri yaşamıştık. Dolayısıyla burada istemiş olduğumuz, yaşanmasını beklediğimiz fiyat hareketliliği bu. Burada da ben yaklaşık olarak 2 trilyon dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliğinin masada olmasını beklerim. Total 3 tarafında bu döngü içerisinde. Şimdi hızlı bir şekilde birkaç tane ürüne de bakalım. Ethereum tarafında arkadaşlar buradaki 3276 3300 dolar seviyeleri ekleme alanıydı. Buraları konuşmuştuk. Bunun arkasında olası bir geri çekime daha durumunda ise buradaki 3100 2950 dolar seviyesi sıradaki ekleme bölgesi olacak. Burada uzun bir süredir konuşuyoruz. Birçok farklı alanı değerlendirdik Ethereum tarafından. Dolayısıyla benim için burada son ekleme alanları buradaki outband'daki 3100 2900 dolar seviyesi olacaktır. Ethereum tarafında halihazırda buradaki 3300 dolar seviyelerini zaten konuşmuştuk. Benzer durum Solana tarafında geçerli arkadaşlar. Solana tarafında 210 dolar ile buradaki 200 dolar seviyesi birinci alım bölgesiydi. İkinci alım bölgesi neredeydi? 182 dolar ve altı. Dolayısıyla buradaki her iki alımda gerçekleşmiş olduğunu görmektesiniz. Şu anda 195.66 seviyesi direnç alanıdır. Solana tarafında bu alanı günlükte kırabilirsek arkadaşlar yukarı yönlü tekrar 214 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketinin gelmesini beklerim. Bitcoin tarafında bahsetmiş olduğum daha sert bir geri çekimin gelmesi durumunda ise Solana tarafında aşağı yönlü 179-175 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli olmasını beklerim. Burada yeni piyasaya giren bir iyi olsam arkadaşlar buradaki düşüşlerin tamamını kullanacağımı net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü amaç şunu unutmayın, dibi sıyırmak değil. Buradan da aşağı yönlü daha salar mı yoksa yukarı yönlü bir anda bir sıçrama mı gerçekleştirir, bunu hiç kimse bilemez. Dolayısıyla amaç ne? Önünüze gelen fırsatı değerlendirmek. Amaç hiçbir zaman dibi sıyırmak değildir. Her ne kadar teoride dibi sıyırmak veya tepeyi satmak ana istenilen durum olsa da arkadaşlar bunu pratikte uygulaması çok da mümkün değildir. O yüzden fiyat düştükçe genellikle yatırımcıların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi fiyat düştükçe daha da dibi beklemeye başlarlar. Bunun arkasından yukarı yönlü fiyat hareketi bir anda trend dönüşümü gerçekleşir ve sonrasında arkasından izlerler. Near tarafına baktığınızda bakın burada hali hazırda 5 dolar seviyesine birçok defa değdik. 5 dolar altında ekleme bölgesi olduğunu konuşmuştuk. Yine benzer şekilde burada 5.32 seviyesi. Dolayısıyla burası halen ekleme bölgesi olduğunu söyleyebilirim Near tarafında. Sonrasında H var. HDR'ye baktığınızda arkadaşlar şu anda 29.82 direnç seviyesi olarak çalışması beklenir. Aşağı yönlü burada özellikle biraz daha geri çekiminin sertleşmesi durumunda burada 25 cent 26 cent itibariyle ekleme yapılabilecek olan bölgeler olduğunu söyleyebilirim Hedera tarafında. ENA'ya bakalım. Çok güzel bir düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Bakın burada 87 cent seviyesi itibariyle benim burada bir emrim var. Öncesinde 20'sinde burada neyi konuşmuştuk? 87 cent altında diye. Bak çok güzel bir şekilde iğne atmıştı. Şu anda beklemiş olduğum ENA tarafında halen aynı durum, 87.30 altında ekleme yapılabilecek olan seviyeler olduğunu düşünüyorum ENA için. Yukarı yönlü bir fiyat hareketliğinde buradaki 1.03 seviyesinin tekrardan desteğe dönmesi gerekir. Fantom Sonic güncellemesi gelecek biliyorsunuz. Birçok farklı borsa bunu destekliyor. Fantom ürünleriniz burada Sonic'e dönüşüyor olacak. Kağıt üzerinde TPS olarak en hızlı Layer 1 projelerinden bir tanesi olması bekleniyor. Burada tabii ki Ocak ayı itibariyle gerçekleşecek. Dolayısıyla şu ana kadar olabildiğince sert fiyatladı. Bu haber şu anda aslına bakarsanız biraz daha gerçekleşeni sat hareketin olduğunu düşünüyorum. Açıkçası buradaki hareketlikler fırsat olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın burada 85-59 seviyesi itibariyle alarm kurmuştum. Bu alanın altında bölgeler ekleme bölgesi olarak değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bakın burada bir yükselen üçgen formasyonumuz vardı. Ana kırılım seviyesi buradaki bant itibariyle gerçekleşmişti. Dolayısıyla burada özellikle 85-59 seviyesi altında ekleme yapılabilecek olan alanlar olduğunu düşünüyorum. Buradaki 74-92 seviyesi destektir arkadaşlar. Bu alanın kaybedilmesi durumunda tekrardan 64 cent seviyelerine kadar bir fiyat hareketli olabilir Fantom tarafında. Bunun arkasına Aptos fazlasıyla düşük seviyede olduğunu düşünüyorum Aptos'un. İlk etapta buradaki 10.30 10.40 seviyelerini konuşmuştuk hatırlarsanız, ekleme bölgesi olarak hatta 10.70 seviyesi itibariyle ekleme yapılabilir demiştik. Burası birinci ekleme bölgesiydi. Şu anda 9.14 seviyelerinde alt tarafta arkadaşlar buradaki 9.24 seviyesini kırmayı başaramazsa, yani destek haline getirmeyi başaramazsa burada aşağı yönlü 7.73 seviyesine kadar bir geri çekim yapılmasını beklerim ki benim burada aslına bakarsanız sıradaki alım yapmayı düşündüğüm seviye buradaki 8.10, 8.15 ve 6 seviyeler olur Aptos tarafında.
Evet sevgili arkadaşlar, bir chat kısmına bakacağım. Dediğim gibi bunun arkasından özel canlı yayına geçiyor olacağız. Evet. 30 bine son 7 kişi kalmış arkadaşlar. Kolektivo teşekkür ederim. Kolektivo evet, genellikle psikoloji ne yazık ki bu şekilde işler. Fiyat yukarı yönlü tırmandıkça herkes peşinden koşar. Aşağı yönlü düşmeye başladığında ise ne yazık ki bunu fırsat olarak görüp ekleme yapmak veya örnek vermek gerekirse dollar cost average stratejisini uygulamak varken insanlar biraz daha dibi bekler ve sonrasında ne yazık ki o dip bir türlü gelmez. Sonrasında o aynı insanlar gidip tepeyi satın alırlar. O yüzden psikolojiye çok hakim olmak gerektiğini söyleyebilirim. Şarkı hoş geldin. Evet, birkaç ürüne bakalım. Bir Ripple bakalım. Şimdi Ripple tarafında arkadaşlar 2.20 seviyesi önemli bir destekti. Fiyat bu alanı kaybetti. Bu alan içerisinde tekrardan destek haline gelmesi durumunda yukarı yönlü tekrardan 2.49 seviyesine kadar bir fiyat hareketli görebiliriz. Aşağı yönlü benim için Ripple tarafında halen 1.70 ve altında asıl ekleme yapılabilecek olan bölge olduğunu düşünüyorum. Yani şu andaki buradaki bant aralığı Ripple için bence pahalı. Doge, Arkham. Sevgili arkadaşlar, beğeni sayısı çok düşük. Sizlere zahmet, gerek canlı yayında gerekse canlı yayından sonra beğen butonuna basmayı unutmayalım. Arkham tarafında bakın buradaki özellikle 1.38.5 seviyesi arkadaşlar altı akümülasyon bölgesi. Dolayısıyla şu andaki mevcut bantlar içerisinde bence ekleme yapılabilecek olan alanlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle 1.38 5 6 buradaki ekleme yapılabilecek olan güzel seviyeler olur Arkham tarafında. Dogecoin'e bakalım. Evet, Dogecoin ekleme bölgesi olarak işaretlemişim buradaki yeşil alanı. Şu anda ekleme bölgesi içerisinde olduğunu düşünüyorum Dogecoin'in. Bak burada çok güzel 0.618 Fibonacci seviyesine kadar bir iğne atmış ürün. Bunun arkasından yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmiş.
Burada yukarı yönlü fiyat hareketinde arkadaşlar 34.26 seviyesi direnç. Bu alanın kırılması durumunda bak burada çok güzel şekillenmiş, 4 saatte çevirdiğimde güzel bir hareketlik olduğunu göreceksiniz bak. Güzel bir W. Bunda boyun çizgisi 34.26 seviyesine yatıyor. Bu alanın yukarı yönlü fiyat hareketli devam edecekse günlükte kırılması gerektiğini söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kısa, orta ve uzun vade beklentilerimi, güncellemeleri paylaştım. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Ben şu anda katıl grubunda Satoshi Nakamoto ile beraber ekiple özel canlı yayını gerçekleştiriyor olacağız. Yorumlar kısmında linki bulabilirsiniz. Özel Telegram kanalı ve özel canlı yayınlara katılım sağlamak isteyen herkesi beklerim. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, WhatsApp grupları, Telegram grupları unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.